Sana bir soru. Şimdi ekrana iki tane satın alma seçeneği getiriyorum ve bunlardan bir tanesini seçmeni istiyorum. 10 saniyen var. Görsel gelsin, geri sayım başlasın. Muhtemelen küçük boy popcorn'u seçtin. Peki sana şöyle bir teklif yapsam? Şimdi hangisini seçersin? Muhtemelen orta boyu, hatta seni birazcık daha zorlasam büyük boya ikna ederim gibi duruyor. Hadi bir tane daha yapalım. Şimdi ekrana getireceğim görsel için yine 10 saniyen var. Yeni görsel gelsin, geri sayım başlasın. Tahmin ediyorum ki küçük boy olan 2,5 euroluk kahveyi seçtin. Peki sana böyle bir teklif yapsam? Yüksek ihtimalle orta boy kahveyi seçtin. Hatta bu kadar vermişken az bir farkla en büyük boy kahveyi alman da mümkün. Küçük boy silindi gitti bile. Halbuki orta ya da büyük boy bir kahve içmek için yola çıkmamıştın. Ne olduysa birden kendini küçük kahveden uzaklaşmış buldun. Gel son bir küçük deney daha yapalım. Sana taksi yolculuğunda kullanabilmen için iki seçenek sunuyorum. Yine 10 saniyen var. Görseller gelsin. 8 dolarlık premium yolculuk yerine yüksek ihtimalle 4 dolarlık paylaşımlı yolculuğu tercih et. Peki sana üçüncü bir seçenek sunsam ve desem 4 dolar ödemek yerine 7 dolar ödeyip tek başına seyahat edebilirsin. Şimdi hangisini seçersin? Sanırım ya tek başına yolculuk etmek istedin ya da 1 dolar daha ödeyip sana sakız ve su ikramında bulunan ve hatta istediğin müzikleri de açmana izin veren o premium yolculuğu tercih ettin. Bu hizmeti özlediğini biliyorum. İşte verdiğim bu 3 örnekte sence mantıklı bir seçim mi yaptın? Yoksa ihtiyacın olandan daha büyük bir patlamış mısıra, içemeyeceğin kadar büyük boy bir kahveye ya da aslında tercih etmeyeceğin bir premium taksi hizmetine daha fazla para ödemek için manipüle mi edildin dersin? Ben şu an Burgazada'dayım. Gördüğünüz gibi hava mükemmel ve ben de sana bu videoyu çekeceğim için çok heyecanlıyım. Hadi o zaman önce intro gelsin. Sen de çayını, kahveni ya da sevdiğin bir içeceğini al. Öğrenme moduna geç. Çok tatlı bir video seni bekliyor. Başlıyoruz.
Fiyatlama, pazarlamada çok önemli bir unsurdur ve koca koca markalar bize mal ve hizmetlerini sunarken bu fiyatlama üzerine epey mesai harcarlar. Pazarlamacıların seçimlerinizi bir seçenekten kendileri için daha karlı ya da daha pahalı bir seçeneğe yönlendirmek için uyguladıkları kurnaz bir taktikten bahsedeceğim bugün sana. Video başlığından da gördün, buna decoy effect deniliyor. Türkçe'ye ise yem etkisi, tuzak etkisi ya da cazibe etkisi olarak çevrilebilir. Asimetrik baskınlık diyen de var. Peki nedir bu yem etkisi dersen? Şimdi çok klas bir tanım yapacağım. Bir pazarlama terimi olan yem etkisi, tüketicilere asimetrik olarak baskın bir üçüncü seçeneğin, yani yemin sunulduğunda daha önce sunulan iki seçenek arasındaki tercihlerini değiştirme eğilimini ifade ediyor. Bu etkiyi fast food zincirlerinden, kahve dükkanlarından ya da sinema salonlarından tanıyor olabilirsin. İşte bu yem etkisi sana sunulan iki seçenekten birini tercih ettiğinde karşına diğer iki seçeneğe benzer fakat daha az çekici bir üçüncü seçenek, yani yemin sunulmasıyla karşına çıkar. Yem işte bu üçüncü seçenektir ve ilgili firmaya ya da markaya, işletmeye herhangi bir ek maliyet yaratmaz. Yani bu yem etkisinde sunulan üçüncü seçenek genelde senin arzulamadığın, firmanın da zaten sana satmayı arzulamadığı bir üründür aslında. Çünkü diğer seçeneklerden daha az çekici özelliklere sahiptir. Yani satılmak için tasarlanmamıştır aslında. Bu seçeneğin tek amacı diğer seçeneklerin daha cazip görünmesini sağlayarak sana satılması amaçlanan asıl ürün üzerinde manipülasyon yaparak seni o ürüne yönlendirmektir. Gelelim şu asimetrik baskınlık kavramına. Bu kavram ilk olarak akademisyenler Joel Huber, John Payne ve Christopher Puto tarafından 81 yılında bir konferansta sunulmuş ve ardından 82 yılında bir makale olarak yayınlanmıştır. Makaleyi şu an ekrana getirdim ve merak edenler için linkini de aşağıya bıraktım. Bu üç akademisyen bu yem etkisini ilgili makalede araştırdıkları gibi üniversite öğrencilerinin üstünde deniyorlar. Deney kapsamında bira, araba, restoran, piyango bileti, televizyon ve film setlerini içeren değişik senaryolarda üniversite öğrencilerine tercih yapmalarını istiyorlar. Her ürün senaryosunda öğrencilere önce iki tane seçenek sunuyorlar. Daha sonra kendilerine üçüncü bir seçenek daha sunuyorlar. Yani yemi. Piyango biletleri hariç her durumda işte bu yem arzulanan hedefe öğrencileri yönlendiriyor. Peki bu yemler nasıl çalışır? Yani psikolojimiz üzerinde bu yemlerin nasıl bir etkisi var? Gel buna bakalım. Biz tüketiciler genelde çok opsiyonlu, çok alternatifli şeyler bize sunulduğunda aşırı seçim yüklemesi yaşıyoruz. Çok sayıda davranışsal deney işte bu ihtimalde bizlerin kaygı seviyesinin çok arttığını ve karar vermekte zorlandığımızı ortaya koyuyor. Yani ne kadar çok opsiyon, o kadar çok kaygı. Bu kaygıyı azaltmak için sen, ben, yani tüketiciler ne yapıyoruz dersin? Paramızın karşılığını en iyi şekilde alabilmek için ilgili ürüne dair çeşitli paternler geliştiriyoruz. Yani süreci basitleştirmeye çalışıyoruz, yoksa işin içinden çıkamıyoruz. Hele bir de yemi yuttuk mu bize satılmak istenen ürünü öyle bir alıyoruz ki.
Dahası bu yem yüzünden yaptığımız seçimi sanki çok rasyonelmiş, çok bilinçli bir seçimmiş gibi hissediyoruz. İşte bu yem herhangi bir seçeneği bize yasaklamadan, hatta üçüncü bir seçenek sunarak davranışlarımızı öngörülebilir şekilde önceden tahmin edebilen bir sistemi, bu mimariyi kusursuz bir şekilde işletiyor, adeta bizi dürtüyor. Hatta kahveye özgü 3 tane örnek vereyim sana. Birincisi, kafeinli içeceklerin alışveriş öncesi tüketildiğinde seni daha fazla harcama yapmaya ittiğini ve seni ihtiyaç odaklı bir alışveriş yerine hedonik, yani haz odaklı bir alışverişe sürüklediğini biliyor muydun? Bak, bu konuda yazılmış bir makale var. Buraya koydum. İlgilenenler, merak edenler için de aşağı linkini bırakacağım açıklamalar kısmına. İşte kahve satan yerlerin neden AVM'lerin giriş ya da en alt katta olduğunu şimdi anladın mı? İkinci örnek ise kahve zincirlerine gittiğinizde kahve fiyatlarının yanında beliren Türk lirası işaretinin genelde kahvenin sağ alt tarafında değil de sol alt tarafında olduğunu görürsün. Neden biliyor musun? Çünkü Türkçe Latin alfabesini kullanan bir dil ve soldan sağa okunuyor. Dolayısıyla bir yazı gördüğünde beynimiz genelde o cümlenin, o metnin en sağına odaklanıyor. İşte bu yüzden TL işaretini sağ tarafa, fiyatları ise sol tarafa yerleştiriyorlar. Üçüncüsü ise bu konudaki mobil uygulamalar. Hani böyle gittiğinde Dölut diye okutup bedava kahveni aldığın o muhteşem uygulamadan bahsediyorum. İsmi önemli değil zaten, çoğu benzer. İşte bu uygulama sana belirli görevler veriyor ve diyor ki 8 tane kahve içersen 9. benden. Sonra sen de düşünüyorsun. Diyorsun ki ya ben ne ara 8 tane kahve içer duruma geldim. Hani bir de kahvenin üstüne ismini yazıyorlar ya, o en muazzamı. İşte buna endowment effect diyorlar. Buraya koydum. Yani sahiplik etkisi. İşte bu bilişsel önyargı sahip olduğumuz bir şeye olması gerektiğinden daha fazla değer atfettiğimiz durumlara işaret ediyor. İşte o kahve bardağının üstüne isim yazılınca ister istemez bardağı daha fazla sahipleniyorsun ve o ürünü alma eğilimin artıyor. Bu durum ikinci el ve araba piyasasının da neden bu kadar fahiş arttığını ortaya koyuyor aslında. Peki bu endowment effect'e, yani sahiplik etkisine neden olan duygu ne dersen? Onun ismi de loss aversion. Türkçe'ye kayıptan kaçınma olarak çevrilen o duygu. Bu duygunun karşılığı ise şu: sahip olduğun bir şeyi kaybetmenin verdiği üzüntü, o şeye sahip olmanın verdiği mutluluktan daha fazla. Hadi gel günlük hayatta yüzlercesiyle karşılaştığın örneklerden sana sadece bir tanesini vereyim ve videoyu toparlayıp yavaştan kapanışa geçelim. Örneğin bir televizyon almaya gittim mağazaya ve marka ve model bilgisi aklında yok. Henüz bir tercih yapmış değilsin. Mağaza görevlisi sana diyor ki beyefendi, hanımefendi, şu üründe %40 indirimimiz var ve bu indirim bugün son. Yani yarın geldiğinizde bu indirim olmayacak. İşte bu durumda bu loss aversion etkisi ortaya çıkıyor ve bir bakmışsın elinde kredi kartın, kasada kendini o televizyonu almışken buluyorsun. Çünkü onu kaybetme riskini göze alamıyorsun. Toparlayacak olursak, bilişsel önyargı yani cognitive bias konularını çok önemsiyorum. Çünkü bu konu tüketim alışkanlığımızı doğrudan etkileyen ve aslında yapmayacağımız harcamaları bize yaptıran, güç bela kazandığımız cebimizdeki o paramızı geleceğimiz için değil, ihtiyacımız olmayan şeylere harcamamıza yol açıyor. Ben de hem parayla ilgisi olan hem de sohbet niteliğindeki bu videoları seninle samimi bir sohbet eşliğinde sana bu konuları aktarmak niyetindeyim. Videonun uzun olmaması adına örnekleri sınırlandırdım fakat bu decoy efekti hayatımızın ve pazarlamanın her alanında görmek mümkün. Buraya iki tane daha örnek bıraktım. Hatta bence İngilizcesi bundle olan, yani iliştirme usulüyle yapılan teklifler bile bu decoy efektin içine girebilir. Hani bir e-ticaret sitesinde sepetine eklediğin bir ürünü satın alma sayfasına gittiğinde bu ürünler de ilgini çekebilir ya da bu ürünle birlikte bu ürünü de alırsan daha avantajlı bir fiyata sahip olursun diye sana sunulan o teklif var ya, işte bence bu teklif de tam bu videonun konusuna layık. Umarım bu videodan keyif almışsındır çünkü ben çekerken inan çok keyif aldım. Dilerim ki bu videodan sonra alışverişe çıkmadan önce kahve tüketimini azaltır ve aslında ihtiyacın olmayan ürünleri almak üzereyken bu video aklına gelir ve en azından bir kere daha düşünürsün. Bu vesileyle video hoşuna gittiyse abone ol butonuna basarak aramıza katılabilir ve beğen tuşuna tıklayarak bu videonun daha fazla insana ulaşmasına katkı sağlayabilirsin. Bir sonraki videoda sadece 8 dakikada borsaya ilk adım atacaksın desem, Cuma 18'i bekle. Görüşürüz. Abi teşekkür ederim. Sağ olun. Is it good? Ah yeah. Thank you. Şimdi ekrana tıt. Çünkü bu konu tüketik.
Ama çok bağırıyorsun ya.
<laughs>